Emekli ve memurların merakla beklediği zamların belli olmasına sayılı günler kaldı. Memur ve emeklilerin maaşlarına yapılacak olan zamla birlikte ek göstergenin de gireceği tarihte birçok kişiyi yakından ilgilendiriyor. Yeni yılın yaklaşmasıyla milyonlarca vatandaşla birlikte memur ve emeklilerin de maaşlara gelecek olan zammı merak etmeye başladılar. Bununla birlikte Ocak ayında memurların ve memur emeklilerin maaşlarına yüzde sekiz zam ve enflasyon farkı yansıtılırken bir artış da yeni ek göstergelere gelecek. Düzenleme yasalaştığında otuz yıllık hizmeti olan bir memurun emekli aylığının üç bin altı yüz ek göstergeyle çıkmasıyla bin iki yüz otuz dört ila bin üç yüz doksan bir lira yükselecek. Ek göstergenin hayata geçeceği Ocak'ta ise memur maaş katsayının bir artışı daha olacak. Buna göre ek gösterge avantajı da büyüyecek. Toplu sözleşmeye göre maaş katsayısına göre yüzde sekiz zam farkı ortaya konulacak. Kanuna göre emekli ikramiyesi emekli olunan tarihte yürürlükte bulunan ek göstergeye göre ödeniyor. Ek gösterge artışı on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe gireceği için bu tarihten sonra emekliler dilekçesini veren ikramiye artışında da yararlanabilecekler. Ek göstergenin iki bin iki yüz üç binden üç bin altı yüze çıkması mevcut katsayıya göre otuz yıllık hizmet süresi olan memurun emekli ikramiyesinde altmış üç bin T L ile yetmiş bir bin T L arasında bir yükseliş gerçekleşecek. Ocak'taki memur maaş katsayısı bu tutarlardan da daha da yüksek olması bekleniyor. Buna göre en düşük S S K Bağkur maaşı ise beş bin T L'yi geçecek gibi gözüküyor. S S K Bağkur emeklileri enflasyon artışı artı bir de Temmuz'da alacakları maaşla birlikte toplam alacakları tutar beş bin yedi yüz T L'ye geçmesi bekleniyor. S S K Bağkur emeklisi şu an kiralarını zor öde-, ödüyorlar. Bunun farkındayız sevgili emekli dostlarım. Maaşlar yükselecek. Bunun da farkına varın. Rahat bir nefes almaya çok az kaldı. Ocak ayında çifte zam geliyor. Unutmayın, takipte kalın, bizden ayrılmayın.